Arkadaşlar, ben Mehmet Hasan. Bugün sizlerle beraber P U B G Lite oynuyoruz. Evet. O şu var. Bende şu var, hemen alayım. O altı, altı oldu. Evet, şuradan. Abi para lazım, ben onlarla kutu açılımı yapacağım. Başlattım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet, bakın arkadaşlar, durun. Bakın arkadaşlar, bu benim, <laughs> merhaba. İlk defa kendimi gösteriyorum, bakın. İşte bu benim. İşte ilk defa beni gördünüz. Merhaba. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Hemen maça başlıyorum. Arkadaşlar az önce bakın bir canla bir ve üç attım, ablam gitti. Ses yaptı, videoda boşuna gitti ya. Bildiğin bir ve üç attım bir canla ama bu ablam işte bozdu. <clears throat> Evet. Nereye atlayalım? Şu şuraya şöyle atlayalım. Belki inen olur. Ya. Arkadaşlar ilk defa beni gördünüz. Zaten beni bilenler, yani zaten beni biliyorsunuz da göstereyim dedim yine de. Arkadaşlar niye e, facam facemle video çekiyorsunuz diyorsanız ben bilmiyorum çünkü yüzümü göstermiyor, o yüzden. Sanırsam bot geldi. Arkadaşlar sanırsam botlar geldi. Of. Botlar geldi ya. Arkadaşlar artık olsun, botlarla bir video çekeceğiz. Gerçek adam yok, özür dilerim. Ama benim şeyim yok. Oyun hatası. P U B G Lite olduğu için. Yorulmuş ama.
Arkadaşlar Among Us videosu istiyorsanız tam on beş like. Hem de Beyza ablamla. Hoppala hoppala hoppala. Allah. Silah alamadım. Evet kardeşim, bugününün kazananı sensin. Abi bu sniper mı taramalı mı? Sniper'lı tarama. Neyse. Sniper tarama. Tarama sniper. Sniper'lı tarama. Taram. Taramalı sniper. Sniper'lı taramaysa ben şu V S'i sanıyorum. Hem sniper hem tarıyor. O zaman tarama taramalı spy. Şu an kör oldum. Benle beraber herkes kör, kör oldu. Kaç oldu? Hep fişekler geliyor. Baksana buraya atladı. Herhalde fişek falan mı çıkıyor acaba oradan? Nerede o? A K M'yi almayacağım. S on iki K devam edeceğim çünkü biliyorsunuz P U B G Lite'da S on iki K hileli silah. Yani o yüzden. Hatta yani A V M ile eşdeğer burada. Nerede? Bel, bence yani. Aa, botsunuz zaten. Aha. Ya. Hoppala paşam.
Enemy down.
Hadi. Arkadaşlar gerçekten Allah çok
Enemy down.
gözümün önünde adam öldü la. Gözümün önünde adam öldü ya la. Acaba biri mi öldürdü? Şunu.
Ya gerçek adam da yok ki ya. Arkadaşlar bir, bir tane daha oyun çekeceğim. Çünkü bu botlu. Siz isterseniz ikinci videoya sararsınız. Yani şimdi ikinci videoya başlayabilirsiniz siz. Çünkü ben şu an botlarla oynuyorum sanırsam. Belki bir iki tane gerçek gelir. Kulüp babamı. Mehmet Hanım, sence bu hassasiyet ayarım güzel mi? Ay. Dur. Şimdi ayarlayacağım. İşte bu. Of. Arkadaşlar bir dakika, interneti kapatıp hemen geleceğim. Çabuk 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 aç. Çabuk aç. Çabuk aç. Çabuk aç. Geldim arkadaşlar. Keşke kapamasaydım yani. Böyle olacaksa. Değil mi yani arkadaşlar? Böyle kasacaksa şey yapmasaydım. Ama gerçek adamlar var. Oho, keşke kapamasaydım abi interneti. Hatta daha iyi çekiyorduk. İnterneti kapamadan. Oy oy. Abi pingim insan olacak. Bu sıra kalmayın. Bu sıra kalmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ta tamam abi, sakin ol. En büyük sensin. Okey, sakin ol. Bakın şu denizler var ya, oyun en tehlikeli bölgesi. Şu denizler.
Enemies ahead.
Oyun en tehlikeli yerleri orası işte.
O kadar giremedim. Çok noobum işte. Biri bana bir yerden mi sıktı? Al şunu. Ne olur ne olmaz.
Enemy down.
Üf, bu da bottu. Abi bana bot değil, gerçek adam ver. Neyse arkadaşlar. Şey yapacağım, bir elde oynayacağım. Siz videoyu ileri sarın, izlersiniz. Öyle şey yapmayın. Çünkü botlarla olunca hiçbir şey yok eğlence. İyi parkalanıyormuşum. Var ya. Hop hop ya abi be. Ya. Abi ben öldürmeyeceğim bunu ya. Takım olmayı deneyeceğim. Çok tatlı geldi. Allah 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 Allah. Hadi. Hadi adam da biliyor öleceğini. Lan. Sen beni mi arkalayacaksın? Ya of be. Of. O kadar da güzel şey yapmıştım. Arkadaşlar botlarla olsa gerçekten bir maç daha yapacaktım da. İşte tabletim on bir gigabayt olduğuna yani böyle uzun süre video yaptığım, yaptığım zaman yer bitiyor. O yüzden bir maç oynayabiliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.